Merhaba, ben Aydın. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bu hafta Nurdisina'nın paylaştığı iki videoya ve daha öncesinden sürekli söylemişti 2-3 arkadaş belgesellerini izle Nurdisina'nın diye. Nurdisina'nın iki tane de belgeselini izleyeceğim. Hemen başlayalım.
每次都是转最花，阿苏都是转最花，每次都是转最花，每次都是，每次都是，
Abla gay misin?
Ya ne? Daha yeni başladım diyor, hemen telefonum çaldı. Alo. Ne yemeği var? Bilmiyorum ya, hiç gelesim yok. Belki geç sonra gelirsem yerim. Siz beklemeyin beni. Tamam, hadi görüşürüz. Bay bay. Yemeğe çağrıldım. Ama hiç aç değilim. Az önce çiğ köfte yedim. Filtre kahvemden bir yudum alayım.
每次都是。Merhaba aşkolar, süte batırılmış orta şekerli kürdünüz geldi. Geçen
<laughs>
gün Instagram'da aranızdan bir sılığa tavsiye veriyordum. Sonra bir sürü kişi bana Nurdi senin bu kadar zeki olduğunu bilmiyorduk dedi. O sılıklar bana aptal diyor. Bana aptal olduğumu söyleyen kezbanlar iyi dinlesin. Zekama ve hayatta aldığım kararlara şükrediyorum ama aynısını o gece seni yapma kararı alan ailem için söyleyemeyeceğim. <laughs> Tamam. Bu biraz ağır olmuş olabilir. Kendimce boş boş tavsiye vereceğim işte be. Uzaya Barış Özcan çıksın. Ben osuruk sesi yaparken mutluyum.
Ve videonun başlığını hiç okumamıştım.
Kraliçeliğin altın kuralı erkekler. Nurdi Gundi ile erkekleri kullanma kılavuzuna hoş geldin şekerim. Sınıfın en yakışıklısına gözünü dikiyorsun, tamam mı? Adı Ahmet olsun. Tabii ki de Ahmet sana maymun tipine bakmıyor olacak. Sen de ne yapacaksın? Ahmet'e gereksiz ilgi göstereceksin. Ahmet de Brad Pitt gibi çocuk. Tabii ki de ilgine karşılık göstermeyecek. Merak etme şekerim, bu planın bir parçası. Her sabah Ahmet günaydın, Ahmet nasılsın, ya Ahmet çok komik çocuk, ya Ahmet şöyle böyle böyle yapacaksın.
<laughs>
Ahmet günaydın.
Hı, günaydın. İşte sonra ben de öyle dedim.
<laughs> Ya Ahmet çok komiksin. Ahmet! Ahmet saçın çok güzel.
Hı, sağ ol Nurdi.
İşte ben de sonra yeni parfüm aldım. Ya bilmiyorum da sabah Ahmet'in ceketinin yanından geçtim. İnanılmaz kokuyordu. Hangi parfümü kullanıyorsun? Tüm bu yavşaklık operasyonundan sonra bir anda bütün ilgiyi Ahmet'ten keseceksin. Bir anda Mehmet'e ilgi göstermeye başlayacaksın. Mehmet. <laughs> Ay. Ya Mehmet'in
Abi benim burnum niye akıyor video çekerken ya? Daha yeni başladık videoya. Yüzüme bakım yaptım. Nasıl olmuşum? Parlıyorum. Burnumu sildiğime göre devam edebiliriz.
saçları yumuşacık değil mi? Ne kullanıyorsun? Ehe kullanıyormuş.
<laughs>
Sen günlerce buna devam ettikçe Ahmet de anasının kırmızı fotoğrafını tersten görmeye başlayacak. Yani sana belli etmeyecektir ama içinden mutlaka şunu diyecektir.
Lan oğlum, bu kız bir haftadır peşimden koşuyordu.
Ya Mehmet! Bu kız hayvan gibi ilgi gösteriyordu bu maymun bana. Ne oldu buna lan? Şimdi Mehmet'e gösteriyor diyecek ve bu sefer senden hoşlanmasa bile senin ona gösterdiğin ilgiye muhtaç olacak. Onu isteyecek.
Dün biraz kestirdim saçımı.
Ay çok yakışmış bebeğim. Efsane olmuş.
Bebeğim.
Nurdi sence olmuş mu?
Ha şey saçın mı? Ha olmuş olmuş. Şey Mehmet'i gördünüz mü? Örnek vereyim, cebinde 10 lira var ama onu harcamıyorsun. Biri gelip cebinden 5 lirayı alırsa ne hissedersin? Dersin ki ne oluyor lan hayvan evlat? Ben o parayı harcamayacaktım ama 10 liram vardı. Niye 5 liram olsun ki? Aynı öyle. Senin ilgine ihtiyacı yok ama onu geri isteyecek. Yani 5 lirasını geri isteyecek. Böylece o salı köleniz yapacaksınız.
Bugün günaydın yok mu kız?
Aa, <laughs> günaydın.
Şey diyecektim, geçen gün parfümümü soruyordun ya.
Aa, şey Mehmet'in parfümünden aldım, sağ ol.
Bak ne diyeceğim. Öğle yemeğine birlikte çıkalım mı?
Olur çıkalım. Tamam.
Tamam, görüşürüz.
Period. Ah, çok rahat, çok profesyonel.
<laughs>
Defol git başımdan domuz. Only love can hurt like this. Only love can hurt like this. Diyelim ki ailenizden sinemaya gitmek için para istiyorsunuz. Baba ben sinemaya gideceğim de bana bir 60-70 verir misin? O da böyle yapacak.
Hayır.
Onların kendi kendine size para vermesini sağlamalısınız. Bakın.
Ay aynen, değil mi?
Zenihan'ın kısırları bok gibi. Hedefi belirledikten sonra elimize bir telefon alıyoruz ve onların bizi duyabileceği yakın bir yerlere geçiyoruz. Ay sen aşağıya gel.
Kızı boğulum buraya. Alo.
Alo? Aşkım ben gelmiyorum. Annem izin vermiyor.
Kiminle konuşuyor?
Kiminle konuşuyorsun? Hı hı.
Ha.
İzin vermiyorlar. Neye izin vermemişsiniz? Gerçekten çok isterdim ama izin vermiyorlar. <laughs> Görüşürüz. Hele gel buraya. Biz neye izin vermiyor musun? İşte tam bu anda planımız devreye giriyor. Ya anne, bizim kızlar sinemaya gidiyormuş, tamam mı? Beni de çağırdılar. Ben de dedim ki annem izin vermiyor. E millete niye yalan söylüyorsun? Bana sormadın bile. Ya anne, benim param yok. Param olmadığı için gelemiyorum demeye utandım.
<laughs> Duygu sömürüsü.
Yani o yüzden annem
Hepimiz yapmışızdır bunu bu arada. Kesinlikle.
izin vermiyor dedim direkt. İşte tam da böyle. Bu taktik sayesinde siz hiç para istemiş olmayacaksınız. Tam tersine onlar size acıyıp vermek zorunda hissedecekler. Ya kızım olur mu öyle şey? Sen niye arkadaşlarından geri kalıyorsun? Ben senin ananım, anandan istesem vermeyecek miyiz? Hele sen cüzdanımı getir. Ay sen çantamı ver oradan, Nurdi'ye para vereceğim. Nurdi al bakayım sen şunu, boş ver. Period.
<laughs>
Ne? Yani çok teşekkür ederim, gerek yok. Para dediğin böyle kopartılır şekerim. İyi kızlar cennete, kötü kızlar her yere gider.
Distet Pink Hanım, Distet Pink Hanım, Distet Pink Hanım, yedim yedim yedim.
Tatarara. Şimdi size sınıfta ve okuldaki herkesle, öğretmenler dahil nasıl arkadaş olacağınızı ve iyi anlaşacağınızı söyleyeceğim. Tek
Allah Allah. Susmadı telefon ya. Alo. Babaanne, annem aradı zaten, söyledim ben ona gelmeyeceğimi. Sonra geleceğim. Acıkınca geleceğim. Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz. <laughs> Tüm sülale tek tek arayacaklar şimdi beni. Yemeğe çağıracaklar.
Tek bir kural. Mal olmak. <laughs> Dinleyin, ben çok ciddiyim. Eğer ortamdaki en salak kişi olursanız, ki benim bunun için özel çaba sarf etmem pek gerekmiyor. Çünkü o zaman insanlar sizinle her şeyi konuşabilir. Yani sınıfın en çalışkanından en barzo olanına herkes sizinle konuşabilir. Direkt kendimden örnek vereceğim. Siz şılıklar Instagram'da benimle sürekli konuşuyorsunuz. Ve bana Nurdi salak mısın diyebiliyorsunuz. Nurdi kaşarsın diyebiliyorsunuz. Ben de size diyebiliyorum. Bana her şeyi anlatabiliyorsunuz. Ve ben de size anlatabiliyorum. Neden? Çünkü bu salak zaten delidir bununla.
<laughs>
Mal olduğum için sizi asla hiçbir konuda yargılamayacağımı biliyorsunuz. Sağ olun, siz de beni yargılamıyorsunuz. İnsanın böylece çok fazla arkadaşı oluyor. Okulda da öyle. Yani öğretmenlerimin gelip bana dertlerini anlattığını filan hatırlıyorum.
Üstelik çok da özgür hissettiriyor. Yani o saçma bir şey söylediğinizde öğretmen size kızmak yerine gülüyor. Ama katı, zeki ve böyle her şeye dumur gibi davranan insanlar olur ya. Yani böyle bir espri yaparsınız, bir şaka yaparsınız, sizin suratınızda dövecek gibi bakarlar. Kimse o insanlarla arkadaş olmaz. Gevezeliğimden video 8 dakika 5 saniye olmuş. Ay sıçayım.
<laughs>
Kızı 8 madde koymuştum. 3'ünü anlattım ha, kahretsin. Kalk kalk gidin lan. Sonra konuşuruz. Kalkın evinize gidin. Geç oldu. Hadi. Ay dur gitmeyin. Like atın. Param yok.
Hemen atalım like'ımızı. İkinci videoya geçelim. Bugün videonun sonu.
No hate Cemre Solmaz. Gerçekten kendisine karşı hiçbir kötü niyet beslemiyorum. Bugün onu sevmeye çalışacağım. Ama yine de Cemre Solmaz'ın
Üniversitelerde bilim dalı olarak araştırılması gerekiyor.
Okay.
<laughs>
<laughs> O ne ya?
Hayır! Hayır, hayır, Tanrım.
Allah seni kahretmesin inşallah.
Şu an çok rahatsız oldum.
Yok moruk.
Dinle beni Cemre Solmaz. Ben seni sevmeye çalıştıkça sen neden kuriti kuriti vampite yapıyorsun?
Kim ki bu ya? Ben bunu ilk kez gördüm yine.
Doğrusu hiç bu kadar karmaşık duygular içerisinde bulunmamıştım. Ani mini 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 vakti tebi. Allah düşmanımın başına vermesin ya. Şirinlik yapmaya çalışırken
Kur'an'ı yutan kıza
<laughs>
dönmüş.
yani çok kötü, şuna bakar mısın? Yani bence çok güzel bir kız. Valla Cemre'yi osur hakkını yeme Nurdi. Ama <laughs> yani koskoca kızın bebek taklidi yapması, yani biraz daha sıksa kendini gibi <laughs> hissediyorum.
Götü patlayacakmış.
Doğru mu bilmiyorum ama ilgi çekmek için çocuk taklidi yapmanın psikolojik bir sorun olduğunu duymuştum. Bence bunu yapmana gerek yok şekerim, zaten çok güzel bir kızsın.
Aman tanrım. Ometora.
Ha. Ha bu lahmacun yediği video. Onun sadece renkli hali, Tanrı beni kurtarsın. Bundan bahsediyordum işte. Bakın şimdi.
<laughs> Hayır. Lahmacun yiyen Cemre Solmaz sana zarar veremez Nurdi. Profil fotoğrafı yapacağım.
Kırıktı çıkı çıkı what the heck?
İşte gerçek ben Nurdi.
Nurdi'nin en çok sevdiğim yanı bu. Ne olacağından hiç korkmuyor. Mesela birçok insan, yani çok fazla takipçin olmasa da profil fotoğrafını değiştireceği zaman birazcık düşünürsün. Hatta büyük takipçili, büyük kitleye sahip olan insanlar çok daha fazla düşünür. Çünkü o senin markan gibi bir şey. Onu gördüğünde insanlar seni hatırlıyor. Çatır çatır sürekli her gün profil fotoğrafını değiştirebiliyor. Yani inanılmaz bir cesaret. Hoş yani, bilmiyorum.
Merhaba, ben Cemre Solmaz. Biliyorsunuz ki solmayı pek sevmem ama soldurmayı çok severim.
Allah'ım bana öyle bir sabır ver ki.
Süper bir zeka örneği. <laughs> Şimdi size bundan daha iyi bir laf sokacağım. Sana neyse bana ne, ben tokum sen ye.
Ya. <laughs>
Harikasın abla, abone oldum. Şu anda Cemre Solmaz'ın tam bir pick me olduğunu düşünmeye başladım. Sanki bu hareketleri yapmasının sebebi içten içe sanki şöyle hissediyormuş gibi. Mını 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 maddi. <laughs> Çok şekerim. Bana bakın. Olmadı. Sevemedim Cemre abla. Sen de beni sevmezsen çok mutlu olurum. Zaten umrunda değildim. Çünkü paran var.
Pick me! Choose me! Love me!
Kısa videoda güzeldi. Birinci belgesele geçiyorum. Hangi belgesel olduğunu bilmiyorum. Şimdi içinde söyleyecekti galiba. Birazcık başını izlemiştim.
Bu topraklarda yaşayan sıra dışı bir tür. Tiktokuslar.
TikTok'ta.
Gördüğünüz bu ilkel tiktokus tehlike anında pusisini rakibinin kafasına sokuyor. Zamanla vahşi doğada üstün savunma teknikleri geliştirmişlerdir. Bu ilginç tür bazen hayat mücadelesini kaybeder. Şimdi gördükleriniz ise çok daha sıra dışı bir tür.
O ne lan?
Horoz ibiği tiktokusu. Onlar her yerdeler. Tiktokuslar.
Koronavirüsünden daha tehlikeli bir salgın. TikTokuslar Bölüm 2. Bu yaşlı pussy sendromu yeni keşfedildi. İşte dönüşüm başlıyor.
<laughs>
Şimdi izlediğiniz bu TikTokus türü ise kaslı görünmek için vücudunu 180 derece kıvırabiliyor. Bu
Bak amına koyacağım. <laughs>
vakalarda vücut kasılırken altına sıçma oranı ise %90. Son olarak çok nadir anlardan biri. Bir TikTokus'un hayata veda anı.
Ben gidiyorum.
Sümeyye'lerin ve Oppaların cirit attığı tehlikeli jungle'larda yaşıyorlar.
Oppaların.
Kore Canus belgeseli.
Aa, farklı farklı belgeseller aynı videonun içinde o zaman.
Bu görüntülerde Sümeyye Arigato bir Jimin yakalamış gibi görünüyor.
<laughs>
Onlarla uğraşmaksa çok daha tehlikeli.
Biri BTS'ye bir şey mi dedi? Hemen kapattırırım hesabını. Oppama Jimin'e laf atamaz.
Sübhanallah dedirten bu canlı türü vaktini odasında Jimin posteri yalayarak geçirir. Ve ender rastlanan bir 31 çeken Jimin çağırma ayini.
Kim Taeyong, Jung Jungkook, Blackpink.
Onlar kaostan beslenen IQ'suz canlılar. Stilus belgeseli. Bu canlı türünün IQ'su çok düşük olsa da bazıları beyinsiz yaşamayı başarabiliyor.
Sızı ateş ellerim bomboş.
Bu ilginç tür stil mücadelesi verirken anırma özelliğiyle bilinir.
Simay onun seviyesine
İşte bir Stilus'un sıçmaya gidiyorum kombini.
Sıçmaya gidiyorsun değil mi?
Evet.
Maş.
Güzel bir şey geldin, gözümü gönlümü açtın.
Son olarak bu Stilus babasının prezervatif fabrikası yok diye ağlıyor.
Keşke kestirmeseydi.
Her canlının bir doğum hikayesi vardır.
Hemen biraz daha burnumu sileceğim.
Ama onlar kendi çabalarıyla doğdular.
<laughs>
TikTokuslar. Doğal ortamından alınıp kafese konulan bir TikTokus'un isyanı. Ve 20 süper asker gücüne sahip bir Veletus TikTokusu.
Aa!
Rakibini bok çuvalı gibi savuruyor. Genç bir TikTokus'un ilk arkadan verme deneyimi.
<laughs>
Üstelik kayganlaştırıcı kullanılmamış. Bu TikTokus ise sihirli öpücüğünden veriyor. Tehlikeli olabilir. Bu üstün ırkın doğadaki davranışlarını incelediniz. TikTokuslar.
Keltoş babana koş na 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 na.
Onlar yeryüzünün kaos elçileri. Kısmetuslar.
Kısmet bayağı her gün izlerdik bunu ya üniversitedeyken. O zaman üniversitedeydim. Ne dalga geçiyorduk. Snapchat vardı o ara. İzlerken sürekli snap atıyordum.
Bu ender rastlanan tür kurt adama dönüşme yeteneğiyle biliniyor. İşte dönüşüm başlıyor. Ve doğada pusisi yırtılana kadar dayak yiyen bir kısmetus örneği. Anası ağlıyor. Ve son olarak çiftleşmek için zıplama dansı yapan bir kısmetus.
Belgeseller güzelmiş.
Işıkların altında kahvesini yudumlayan Besilia Otilionon olduğunuzu düşünün. Ve bir anda kendinizi Türkiye'de Besime 31 oğlu olarak buluyorsunuz.
<laughs>
Dehşete kapılıyorsunuz. Buradaki insanlar çok farklı geliyor. Erkekler, kadınlar, yaşlılar bile. Kalabalığın içinde
Bir dakika, ben niye bu kadar zamandır izlememişim bunları?
masum bir teyze görüyorsunuz. Korku ve panik içinde teyzeye yanaşıp burada neler oluyor diyorsunuz. Teyze de size ne u ne u diyor.
Nao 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 diyor. Yok kalk ben oturayım düşüyorum.
Korkma Besilya, sen video oyununda değilsin. Sadece Türkiye'ye geldin. Ve bu belgeselde sana bilmen gereken Türkiye'deki bütün insan türlerini anlatacağım.
Hiçbir şey. Korkma, ben
<laughs> Gundinal Geographic Türkiye. 1 numara. Telefonuz çıkaruzlar.
<laughs>
Muhtemelen sokağa çıktığında bir mikrofonun başında göreceğin ilk canlı türü bu yaşlı morukusların siyaset kavgası olacaktır.
Ekonominiz nasıl? Çok kötü ya şu an inanılmaz.
Nasıl çok kötü? Telefonunu çıkar bakayım.
Abi ne alakası var
Bu fosilleşmiş mitolojik telefon perileri siyaset yapmaya bayılıyor.
Hanımefendi kitap soruyoruz. Ben kızım, ben oyumu İmamoğlu'na vereceğim. Hem genç hem yakışıklı. Hanımefendi kitap okuyun memur olun. Kodumun kezbanı. Efendim en son okuduğunuz kitap nedir acaba? Ben daha çok dünya klasikleri okumayı.
2 numara. Felaketus mağduruslar. Muhtemelen ülkende dev tsunamilerin fotoğraflarını çeken insanlar var. Ama Türkiye vatandaşları savaşçı ruhlu insanlar. Tepkileri biraz farklı olabiliyor. Örneğin bu felaketus mağdurus türü yardım istemek yerine olimpik yüzücü olmaya karar veriyor. Vahşi doğada hayatta kalmak kolay değil. Karizmasını çizmeden cumburlop diyor.
Kıyamam ya.
Eminim
Çok kötü düşmüş ya. Ne yapacaksın ki o saatten sonra? 100 amına koyayım. Zaten sırılsıklam oldum.
normal şartlarda evinizde kalmayı tercih ediyorsunuzdur. Peki ya Türkiye'de felaketus mağduruslarının hava bükebildiğini biliyor muydunuz?
Aa, <laughs> uçan amcalar. <laughs>
3 numara.
Of.
Pelinsu safiyenleri. Tatlı su pelinsuları diğer coğrafyalarda pahalı giyinen zengin tabakadan olsa da Türkiye'de işler değişiyor. Ellerinde olimpiyat meşalesi gibi gezdirdikleri Starbucks pipetleriyle hayata tutunmaya çalışan bu türün başını Duru Önder çekiyor.
Biz aynı şey yapıyoruz. Artık dinle beni, dinle, okey?
Bu ender görüntülerde Starbucks'tan çeşme suyunun içine limon konulmuş içeceğe 35 TL veren Pelinsu
Keşke şu an 35 olsa değil mi? Değil mi? Muhtemelen 70 lira falandır şu an.
Safiye'nin Aşko sendromuna yakalanıp çarpıldığı anlara şahit oluyor.
Gidiyorum o zaman. Lan ya ben.
Bu kadına bayılıyorum ya.
Sübhanallah, ilk defa görenler lucky.
Yani Paris Hilton İstanbul şubesi olabiliriz. Türk kültürünün birer parçasıyız. Gözlemeyi seviyoruz.
Yani azıcık açıyoruz, kolaylaştırıyoruz.
Aşko gözleme küçük olan mı?
Büyük olan mıydı?
4 numara. Drecus Homo 50 kuruş İlyas.
<laughs>
Listedeki diğer insanları görünce mutlu olmalısın Besime. Çünkü bu türle yolun kesiştiyse cüzdanına veda edebilirsin. Her sokak arasında karşılaşabileceğin ultraviyole direkt bakışları atan bu tür ziynet eşyalarınızı dızlayarak besleniyor. Ama Nike ya da Adastas giyen bu tür için doğa acımasız.
Adamdan.
Doğru evrimleşememenin bedeli beyin yetersizliği. Bu yüzden şimdilik rahat bir nefes alabilirsin Besilya. Çünkü bu tür cüzdanındaki Norveç paralarını muhtemelen boyama kitabı sanacak. 5 numara.
<laughs>
Çalışkanus öğrenci safiyenleri. Yavaş yavaş atmosfere alışmaya başladıkça planlar geliştiriyorsun. Bir okulda eğitim alıp güzel bir meslekle bu ülkede yaşarım diyorsun. Ta ki tüm hayatını test kitabı çözmeye adamış YKS öğrencilerini görene kadar.
Uy, yani bu kız kadar büyük bir drama yaratan başka hiç kimse yoktur sınav girişinde ya.
Sen bir şeyler başarmak istesen de bu hayatsız tür karşına çıkıyor ve hocam ödev
Lan ne yapıyor?
vardı deyip günde 5000 tane soru çözerek bütün motivasyonunu alt üst ediyor.
Hesap mı yapıyor?
Burada
Aa!
öğrenci olmanın kolay olduğunu zannetmiyordun değil mi?
Çok bağırdım.
6 numara. Kore Canuslar. Artık akşam olduğunu fark ediyorsun. Buranın stresi seni şimdiden yordu. Bir kafeye gidip müzik dinliyorsun. Korece bir müzik çalıyor. Müzik hoşuna gitmiyor. Ve tam değiştirmek istediğin anda
Biri BTS'ye bir şey mi dedi?
Kore Canus saldırısına yakalanıyorsun. Sadece kuru boya kalemleriyle noodle yiyerek beslenen bu tür, kemoterapi tedavisine yanıt vermeyen bir kanserli hücre.
Merhaba. Adım Sümeyye Converse ve ben bir Korecanım.
<laughs> Sümeyye Konuş.
Fiziksel olarak bir zararı olmayan bu tür psikolojik hasarlar veriyor. Ama korkmana gerek yok. How You Like That dansı onları geri savurmaya yetiyor.
7 numara. İnternet uslar. Beyin hücrelerinin yavaş yavaş emcüklendiğini hissederken son ümit bir hışımla telefonu açıyorsun. Biraz TikTok izleyeyim diyorsun ve
Sağdan sola, üstten alta, önden arkaya doğru donat ve 1400'üyle birlikte.
<laughs> Ay dilenciler.
Bana da ne giysem yakışır, bana poşet bile yakışır.
Bu ne ya?
Çat çat, bana da ne giysem yakışır, bana poşet bile yakışır. Çat çat. Nasıl olmuş aşkım? Poşet giysem yakışıyor.
bunu hissediyor musun? Virüs sana da bulaştı Besila. Artık sen de bir vatandaşısın.
Duygulandım. Hepimiz bu haldeyiz arkadaşlar. Yani 4 senede ne kadar çökülebilirse o kadar çöktük yani. Ben çalışmaya başladığımdan itibaren sayıyorum da <laughs> yanlış anlamayın. Aa. <laughs> Bu da böyle bir videoydu. Güzel. Bence size bir hafta yetecek kadar içerik oluşturduk diye düşünüyorum. Lütfen darlamayın beni hafta içi. Video izlenmelerim çok düştü bu arada. Hafta içi yani bayağı düştü. Niye bu kadar düştü? Muhtemelen yeterince içerik atmıyorum. O yüzden yani benim suçum tamamen. Çok istiyorum 2 tane video atmayı bir haftada. Atamıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz haftaya.